Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuza başlıyoruz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Ben Çılgın Fok. Huzurlarınızda yeni oyunumuza başlıyoruz. Hazır mıyız? Şimdi seçmeye başlayalım. Evet, bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım ve bunu alalım. Tamamdır. Hazır. Başlıyoruz. <clears throat> Gelen zombilerin bu alanımıza ulaşmadan öldürmek görevimiz bu.
The zombies coming.
İlk olarak hemen güneşimizi koyalım ve puanları toplamaya başlayalım. Evet, zombiler gelmeye başladı arkadaşlar. Evet, paralar gelmeye başladı. Evet, evet. Şimdi hemen bir tane saldırı düzenleyecek koyalım. Evet, koyduk. Başladık. Evet. Evet, bizim adamımız saldırıya başladı. Hemen bir güneş daha koyalım. Paralar gelmeye başlasın. Eyvah, çok kalabalık geliyorlar. Hemen bir adam daha basmamız lazım. Evet, gelsin paralar. Bir adam daha, bir daha, bir daha, bir daha gelsin paralar. Hemen, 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 hemen bir tane şuraya marul koyalım. Gel para, paralar gelsin, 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 gelsin. Paralar gelsin. Hemen ne yapıyoruz? Bir tane marulu buraya koyuyoruz. Evet, paralar gelmeye devam ediyor. Hemen bir güneş daha koyalım. Evet, paraları toplayalım, toplayalım. Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Eyvah, adam gelmeye başladı. Hemen bir marul daha koyuyoruz buraya. Defansımızı sağlam tutmamız lazım. Paraları toplayalım, paraları toplayalım. Evet, çok güzel.